Büyü iki kısma ayrılır. El büyüsü, dil büyüsü. Toplumumuzda bilinen büyü çeşidi el büyüsüdür. Yani iş yerimize, evimize, eşyamıza birisi bir şey okuyup üfledi mi, yağ mı koydu, tuz mu koydu, kötü hocalara danışıp bir şeyler mi yaptırdı tarzındaki inanışlarımız bizim el büyüsüdür. Günümüzde el büyüsü Felak ve Nas suresi okuyarak tamamen bitmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Felak ve Nas sureleri inzal oluncaya kadar el büyüsü çok şiddetliydi, çok tesirliydi. Bu da bir imtihandı tabii ki. Yahudiler ve müşrikler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yenmek, devirmek, yok etmek için ona ve ashabına el büyüsünü çok yaparlardı. Cenab-ı Allah da Efendimiz'i ve sahabeleri korurdu ve Felak ve Nas suresi inzal oldu. Felak ve Nas suresine inanarak Cenab-ı Allah'a sığındığımızın şuuruyla okursak inşallah hiçbir tesiri olmaz. Ama toplumumuzda el büyüsü sanki çok büyük bir marifetmiş gibi, çok büyük bir sıkıntılar varmış gibi algılanır. Bunun temel amacı şudur. Şeytanların burada planı şu. Mesela benim evimde herhangi bir eşya çıktı, farklı bir olay oldu. Hemen şu kanaate varıyorum. İşte benim acaba şu komşum mu, aramın iyi olmadığı şu akrabam mı acaba bana büyü yaptı, şunu yaptı deyip benim iftira edip tuzağa düşmem amaçlanıyor. Ben diyeceğim ki şu kesin bana yapmıştır dediğim anda şeytan bana musallat olur. Çok ağır bedeller öderim manevi olarak. Cenab-ı Allah bu tuzaktan bizi muhafaza etsin. Yani Felak ve Nas suresi bu olayı kökten çözüyor. Bizim korkmamız gereken, dikkat etmemiz gereken dil büyüsüdür. O da ağzımızdan çıkan rahmani olmayan, şeytani olan kelime ve cümleler. Yalan konuşmak, gıybet etmek, iftira etmek, dedikoduculuk yapmak, suizanda bulunmak, isyan etmek Allah'a, iftira etmek, beddua etmek, lanet okumak, kahır okumak, bunların tamamı dil büyüsüdür. Ve bizi çok ciddi çarpar ve şeytani ve cinni musallata sebep olur. Bundan kurtulmanın yolu hakka giriyorsak helallik almak ve bununla beraber çok sağlam tövbe, istiğfar etmek. Başka kurtulmanın yolu asla yoktur. Cenab-ı Allah bizleri, evlatlarımızı, nesillerimizi ve ümmeti Muhammed'i dil büyüsünü sağlam öğrenip ondan korunmayı, ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat etmeyi ve rahmani konuşmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.